İki Gülün Fedakârlığı. Mahmut ve Hatice. Büyük İpek Yolu üzerinde ticaret kervanlarının uğrak yeri olan kadim bir şehirde birbirine delicesine bağlı iki genç yaşardı. Zarif ve onurlu bir genç olan Mahmut ile şehirdeki en güzel güllerden sorumlu bahçıvanın kızı olan Hatice. Onların aşkı baharın ilk gülü kadar saf ve coşkuluydu. Mahmut, Hatice'ye olan aşkını her gün en nadide gülleri toplayarak gösterir, bahçelerine adeta bir cennet kurardı. Evlilik hayalleri kurarken Mahmud'un babası ansızın vefat etti ve Mahmud'a geride büyük bir borç bıraktı. Mahmud'un tüm mal varlığı bu borcu kapatmaya yetmiyordu. Hatice, Mahmud'un acısını paylaştı. "Mahmud, benim sana olan aşkım servetle ölçülmez. Borcun altından kalkarız," dedi. Ancak Mahmud'un gururu babasının onurunu temizlemesi gerektiğini söylüyordu. Tek çözüm olarak o dönemin en zengin ve acımasız tüccarı olan Behram Bey'e başvurmak zorundaydı. Behram Bey, Mahmud'a borcu kapatacak kadar büyük bir meblağ teklif etti, tek bir şartla. Mahmud, şehrin diğer ucuna göç edecek ve yedi yıl boyunca Hatice'nin yüzünü görmeyecekti. Behram Bey, bu iki genci ayırmanın verdiği kibirle Mahmud'a şöyle dedi. "Senin aşkın zayıf Mahmud. Yedi yıl sonra o da seni, sen de onu unutursun. Para aşktan güçlüdür." Mahmud, Hatice'nin mutluluğu ve babasının onuru için bu ağır şartı kabul etti. Ayrılık gecesi Hatice Mahmud'a sordu. "Yedi yıl, bu hasret nasıl biter?" Mahmud, Hatice'nin bahçesinden iki gül kopardı. Birini kendine, diğerini Hatice'ye verdi. "Bu güller solduğunda aşkımızın gücü anlaşılır. Eğer aşkımız hakiki ise bizim için solmaz."
Yedi yıl boyunca Mahmut her gün elindeki gülü kokladı. Gülü kurumuştu ama solmamıştı. Rengi kaybolmuş ama yaprakları dağılmamıştı. Borcu kapatmak için gece gündüz çalıştı, hasretle yaşadı. Yedi yılın sonunda Mahmut büyük bir servetle ve temizlenmiş bir onurla şehre geri döndü. İlk işi Hatice'nin evine koşmak oldu. Kapıyı çaldığında karşısında Hatice'nin yaşlı annesi çıktı. "Hatice nerede?" diye sordu Mahmut nefes nefese. Annesi gözleri yaşlı bir şekilde cevap verdi. "Hatice, seni beklerken hastalandı Mahmut. Ama hiç şikayet etmedi. Sadece sana emanet ettiğin o gülü, kurumuş haliyle bile hiçbir zaman bırakmadı."
Mahmut hızla Hatice'nin odasına koştu. Hatice son nefesini vermek üzereydi. Mahmut yedi yıldır avucunda tuttuğu gülü Hatice'nin elindeki tıpkı kendisininki gibi solmuş ama dağılmamış gülün yanına koydu. Hatice gözlerini zar zor açtı ve fısıldadı. Biliyordum. Aşkımız zamana ve maddeye yenilmedi. Şimdi ebedi olanın yanında taze güller açacak Mahmut. Mahmut Hatice'nin ellerini tutarak hıçkırıklara boğuldu. O an anladı ki Behram Bey haklıydı. Para güçlüydü. Ama fedakarlıkla büyüyen aşk ölümden bile güçlüydü. Onların aşkı sadece soldu ama asla dağılmadı. Zira o gülün kokusu artık kalplerinin sonsuzluğunda saklıydı. Mahmut ve Hatice'nin aşkı bize gösterdi ki bu dünyada en büyük servet fedakarlıkla büyütülen sevgi ve temiz bir kalptir. Para sadece geçici bir gölgedir. Peki siz kalbinizin kasasını neyle dolduruyorsunuz? Sevgiyle mi yoksa geçici olanla mı? Eğer siz de bu hikayeden bir ders çıkardıysanız ve hayatın gerçek değerini arayan bu gibi ibretlik kıssaların devamını dinlemek istiyorsanız, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak bu derslerin daha fazla kalbe ulaşmasına yardım edin. Bir sonraki hikayede kalbinizin sesiyle yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.